Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Aysel'in İğne Oyası kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bu sepet modelinin yapımını anlatacağım inşallah. Ağır gösterişli bir model. Ben de ilk defa denedim. Modelimiz böyle. Altına ip e, yazmanın altına zürafalarımı geçmiştim ben. Aralarına da böyle küçük dağlar yapmayı uygun gördüm ben. Şimdi yapacağımız sepet modelinin alt kısmını yapmak için en başta sekiz tane boş zürafa yapıyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz zürafa yaptım. Şimdi bu dağ kısmını oluşturmak için üç tane zürafa da onun için yapacağım. bir, iki ve üç zürafa yaptım. bir, iki, üçüncü zürafama iğnemi takıp ipliğimi geri götürüyorum. Ve en baştaki zürafama batıp ipliğimi indiriyorum. Evet, böyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bu sepet modelinde bu alt yeşilinin yapımını anlatacağım sizlere. Onun için sekiz tane yaptığımız zürafaların bir, iki, üç, dördüncü zürafasına ipliğimizi düğümlüyoruz. Düğüm attığım bu zürafanın içine bir tane zürafa yapıyorum ben. Küçük bir tane zürafa yapacağım. Ve sonraki yandaki dördüncü zürafanın içine de aynı yerde iki tane küçük zürafa yapacağım. iki, üç tane zürafa elde etmiş olduk. Ve şimdi bu baştaki zürafamıza geri dönüp bu sepet modelimizin bu alt kısmının çoğaltmalarını yapacağız.
Baştaki bir daha zürafamıza batıyoruz. Çünkü çoğaltma işlemini uygulayacağız. İkinci zürafamıza battık. Üçüncü zürafama batıyorum. Ve üçüncü zürafamda tekrar batıp dört tane zürafa elde etmiş olacağız. Evet, şöyle. Şimdi tekrar başa gidip devam edeceğim. Şöyle. Tekrar burada çoğaltma işlemini uygulamak için en baştaki zürafama tekrar batıyorum. Ve tekrar tüm zürafaları tek tek batıp en sondaki zürafaya da iki defa batıp tekrar modelimi çoğaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle. Bu şekilde en üstte şu an bir, iki, üç, dört, beş zürafam var. En üstte yedi tane zürafa yapana kadar çoğaltma işlemimizi uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, ben yeşilimi tamamladım. Uzun video uzun olup sıkıcı olmaması için ben durdurup yapıyorum. Şöyle oluştu. Az önce yedi tane zürafa demiştim ama yanlış oldu. yedi tane sıra olacaktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane toplamda sıra yaptım yeşil ipliğimde. Şimdi krem ipliğimizi takıp tekrardan devam ediyoruz. Krem ipliğimi yapmak için en başta yazma modelimi ters çeviriyorum. Ve ipliğimi en baştaki zürafama takıyorum. İpliğimi taktım şöyle. Şimdi ipliğimi direkt bu baştaki zürafama atıp büyükçe bir halka oluşturacağız. Halkanın boyutu şöyle yeterli olacaktır. Şimdi ben bu halkayı üç kat yapacağım ki kolalı sıkıca dursun, dolgun durması için. Yazma modelimi yine düz yapıyorum ve ipliğimi karşıya atıyorum. En baştaki zürafı, en sondaki zürafamı tekrar batıyorum ve ipliğimi iki kat yaptım. Tekrar yazmamı ters çeviriyorum ve bir kat daha yapıyorum ben. Tekrar sondaki zürafamıza batıyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şekil meydana geldi. Şimdi bu yapmış olduğum halkalarımı, halkama tek tek zürafalarımı batıp sonuna kadar dolduracağız. Sayısı önemli değil. Ne kadar sığdıysa şu şekil. Birkaç tane gösterip sonra videomu durdurup devam edeceğim ben. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekil sık iğneler zürafa yapıp pardon yazmamızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramı geçtim ben. En sondaki yeşil zürafama battım ve oradan devam ediyorum ve tekrar zürafa yapıyorum. En baştaki zürafama batıyorum. Bu şekil iki sıra yapacağız. Batıp orada da bir zürafa oluşturuyoruz. Şu şekil ve tek tek tüm zürafalarımıza batıp sonuna kadar götürüyoruz krem ipliğimizle. Şu şekil inşallah görebiliyorsunuzdur. Şöyle devam ediyorum ben. Tek tek zürafalarıma hepsini batıp devam ediyorum. Son zürafama geldim. Son zürafamda bir tane daha zürafa yapıp yeşil de en son yaptığımız şu göze ben batıyorum. Tekrar. Orada bir zürafa oluşturdum. Ve krem ipimi kesiyorum arkadaşlar. Ben şu an pembe ile mavinin uyumlu olacağını düşündüğüm için mavi iplikle devam edeceğim. Yine ipliğimi, yine modelimi ters çeviriyorum ve kaldığım yerden yeşil zürafama tekrar batıyorum. Kreme batmıyorum. Yeşil zürafama batıp zürafalarımın üstüne tamamlayacağım.
Buraya ipliğimiz fazla kaldı. Ben oya yaparken makas kullanmıyorum. Tehlikeli biraz makas kullanmak. Bunu kullanıyorum. Evet, şöyle en baştaki zürafadan tekrar başlayıp iki sıra da kremde yaptığımız gibi iki sıra zürafa geçip mavimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup yaptım. Şöyle bir şeklimiz oluştu. Şimdi bu çiçeklerimizi yapmak için size göstereceğim. Bunları yapmak için ben kürdan kullandım. Mavi ipimizi, iğnemi kürdanın yanına indiriyorum. Ben biraz buradaki ipliği fazlaca bırakıyorum ki gülü yaptığım zaman rahat olsun. Tutup yapacağım çünkü. bir, iki, üç ve dört defa doluyorum. İğnemi biraz bu iğnenin ucundaki ipliği iğneme dolayıp iğnemi aradan çekiyorum. Düğümümü atıyorum. Şöyle oldu. Ve bu halkamı buradan çıkartıp buranın üstüne küçük küçük halkalar, pırpırlar yapıp tamamlayacağım. Pırpırımız biraz uğraştıracak sanki bize. Evet, şöyle pırpırlar yapıp halkamızın içine dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yapıp pırpırımızın içine, halkamızın içine pırpırlarla tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane şöyle çiçeğimiz meydana geldi. Ve şimdi bu çiçeklerin takımını takmayı göstereceğim sizlere.
Modelimizi şöyle şu şekil krem tarafına batırıyorum. Sıkılaştırıyorum şöyle. Alttan yine halkanın ortasından ipliğimi çıkarıyorum. Tekrar şu pırpırların ortasından geçirip arkadakine batırıp arkadan tekrar ipliğimi takıyorum. Şu şekil. Tekrar şuradaki pırpırlarımıza batıp aradan çıkarıyoruz. Evet. Düğümümüzü buradan atacağız şimdi. Düğümümü attım ve kestim. Şöyle ortaya boncuk da takabilirsiniz. Elimde şu an hazırda boncuğum olmadığı için boncuk takmadım ben. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Modelimi krem gözüme batırıp sıkılaştırıyorum ve ortasındaki halkadan geçiriyorum. Şöyle tekrar şu halkalardan, pırpırlardan pardon, geçirip arkadaki modelimize sıkılaştırıyoruz. Tekrar çıkardım. Evet şöyle. Şimdi buradaki pırpırların arasından iğnemi takacağım ve düğümümü atacağım ben. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. Son görülmesi şöyle. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden yapacak olan tüm arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.